Ergenlerle iletişim kurmanın 10 yolu. Ergenlik çağı çocuğuyla iletişim kurmak zordur. Evde ergen çocuğu olanlar bunu çok iyi bilirler. Siz zorlarsınız ama o iletişimi keser, savunmaya geçer ve tepki gösterir. Oysa bu dönemde iyi ilişkiler, iletişim, sohbet etmek, tecrübeleri paylaşmak ergene çok fayda sağlar. Bu dönemde güç yavaş yavaş ebeveynden ergene geçer. Bağımsızlık çabası, yetişkin olabilme endişesi, kişilik ve karakterinin nasıl olacağına karar verme döneminde ergen aslında kendisine bir rol model aramaktadır. İşte bu noktada anne baba rol model olabilmek için çok çaba sarf etmelidir. Bu iş sabır ve emek ister. Söylediğiniz şeyle yaptıklarınız birbirini tutmuyorsa geçmiş olsun. Yapacağınız en doğru adım tutarlı ve dengeli olmaktır. Peki bu konuda adım adım neler yapılabilir? Birincisi, yüz yüze değil yan yana olmaya çalışın. Bir arkadaş gibi aynı yöne bakmaya çalışın. Elinizi omuzuna atın, sizin de o yaşlardaki halinizi düşünün. Bu zamanda ergenin üstünde çok farklı bir baskı var. Bunları düşünün ve sorgulamadan onu anlamaya çalışın. İyi bir rol model olun ki sizinle o an çatışsa bile daha sonra sizi anlayacak ve zamanla sizi örnek alacaktır. Bu konuda rahat ve emin olabilirsiniz. Üçüncü olarak zamanlama çok önemli. Onun hayatında bir zamanlar bir numara olabilirsiniz. Ama artık bir numara değilsiniz. Arkadaşları birinci numaraya yükseldi. Bunu kabul edin. İletişimin gerçekleşmesi ve fayda sağlaması için doğru zamanı kollayın. Her dakika uyarı ve tavsiye vermeyin. Her yaptığına tepki göstermeyin. Dördüncü olarak onlara sürekli nasıl konuşacağını ve nasıl davranacağını söylemeyin. Mesela hiç çalışmıyorsun, çalışman gerek demeyin. Bunun yerine derslerin nasıl gidiyor ya da sınavların nasıl gidiyor diyebilirsiniz. Sakin ve meraklı sorular sorun. Sanki ondan öğreniyormuş gibi yapın. Hiç bu açıdan düşünmemiştim, hoşuma gitti deyin. Saygılı olun ve onun kişisel tercihlerini önemseyin. Fikrinizi sorarsa net olun. Sürekli emirler ve direktifler yağdırmanız ona hiçbir fayda sağlamaz. Beşinci olarak empatik olun. Sizin gençliğinizle asla kıyaslamayın. Bu senin için zor, anlıyorum deyin. Onu suçlamayın, utandırmayın ve yargılamayın. Başkalarıyla asla kıyaslamayın. Altıncı olarak sonuna kadar iyi dinleyin. Yedinci olarak konuşma sırasında ne kadar olmadık şeyler duysanız da çok büyük tepkiler vermeyin. Sakin ve ölçülü tepkiler verin. Çünkü aksi takdirde iletişim bıçak gibi kesilebilir. Siz olayı çözdüğünüzü sanırsınız ama ergen bir daha anlatmayayım çünkü anlamıyor diyebilir ve paylaşmaktan vazgeçebilir. Sekizinci olarak onu bir yetişkin gibi görün. Çünkü onlar bazı şeyleri ilk kez deneyimliyorlar ve yetişkin gibi olmak onların hayali. Artık çocuk değiller, unutmayın.
Kendi geçirdiğiniz günü de ona anlatın. Ondan fikir alın. Sen olsan ne yapardın deyin. Kendini daha iyi hissedecektir. Dokuzuncusu, öfkelenebilirsiniz tabii ki ama kontrollü olun. Derin bir nefes alın, sakin olmaya çalışın. Israr etmeyin. O konuyu başka bir zamana konuşmak üzere erteleyin. Ve son olarak onunla güzel zaman geçirin. Çünkü bu kısıtlı zaman onun için ve sizin için çok değerli anılara dönüşebilir. Birlikte gülün, eğlenin, onunla şakalaşın. Bazen yaptığı şakalardan hiçbir şey anlamasanız bile gülün. Bu onun kendini çok iyi hissetmesine ve kendine güvenmesine sebep olacak. Böyle videoların devam etmesini istiyorsan yorumlara yaz ve bildirimlerini aç. Hoşça kal.